Çıkmış sorunun benzeri arkadaşlar. Benden istenen 2x artı 5y. 2x artı 5y a olsun arkadaşlar. İstenen a aslında. 2x artı 5y yerine a yazarsak a artı 1 bölü 2x artı 5y yerine a yazalım arkadaşlar. A artı 3 eşittir. A yazarsak a artı 2, 2x artı 5y a arkadaşlar. A eksi 3. Aslında benden istenen a arkadaşlar. İçler dışlardan arkadaşlar a artı 1 çarpı a eksi 3 eşittir. A artı 3 çarpı a artı 2 gelir. Dağıtalım arkadaşlar. A ile a'nın çarpımı a kare eksi 3a artı a'dan eksi 2a gelir arkadaşlar. Artı 1 ile eksi 3'ü çarparsak eksi 3 eşittir. A kare artı 2a artı 3a daha 5a olur arkadaşlar. Artı 3 ile 2'yi çarparsak 6 gelir. Buradan arkadaşlar a kareler gider. Eksi 2a'yı karşıya atarsak 7a eşittir. 6'yı da arkadaşlar sola atalım. Eksi 9 olur. Her tarafı 7'ye bölersek a eşittir. Eksi 9 bölü 7. Aslında benden istenen a 2x artı 5y arkadaşlar. O da eksi 9 bölü 7'dir.